Geçmişten günümüze şifacılığı konuşuyoruz. Şifa kaynaklarını da konuşuyoruz aslında. Fakat geçmişten günümüze şifanın bir parçası aslında kokular. Ve çok değerli konuğum koku uzmanı Bihter Türkan Ergül bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Halit Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Hayatın ritmi geçen sezondan değerli izleyicilerimiz de sizleri hatırlayacaklardır ama siz Osmanlı'da birçok uygulamanın tarihini işte izlediniz, izini sürdünüz. Ondan sonra burada hemen de sormak istiyorum. Yani kokular aslında hangi hastalıklarda kullanılıyordu?
Şimdi kokular sadece Osmanlı değil, Asur, Babil, Selçuklu, Osmanlı, ister çok tanrılı dinler olsun, ister tek tanrılı dinler, semavi dinlere baktığınız zaman hastalıkların tedavisinde kullanılan koku ritüellerini görüyoruz. Az önce bahsedildiği gibi hamamda kaynar sularla beraber, bununla beraber kaplıcalarda, çünkü su elementinin vermiş olduğu bir ruh haliyle beraber kötü ruhların, hastalıkların yani uzaklaştırıldığına inanırlarmış. Ve bunu belli saatlerde yapıyorlar. Örnek olarak kokuların da kullanım saatleri var. Ak günlüğü güneşi temsil ettiği için çok tanrı dinler günlük. Ak günlük ya da günlük diye geçiyor. İkisi de aynı. Güneş enerjisini temsil ettiği için güneş doğmadan ya da battıktan sonra koklanıyor. Gül sabah ezanıyla beraber ya da çiğ zamanı şamanlara baktığımız zaman ay yavaş yavaş kaybolduğunda gül kokluyorlar. Çok tanrılı dinlerde de koku ritüelleri oldukça fazla. Mür, Isis enerjisini Mısır'da temsil ettiği için, Isis'i temsil ettiğinden dolayı özellikle yeni doğuşun sembolü olduğundan ötürü yatan yatalak hastalara mür tütsüleri yapıyorlar.
Evet.
Bununla beraber ateşli hastalıklarda, sayıklamada yahut uzun süre yoğun bakımda kalmış gibi bilincini kaybetmiş olan kişilere tütsü ritüellerini görüyoruz. Sadece tütsü değil, koku koklatmak hep vardı.
Uyandırmak amacıyla.
Evet, evet.
Ya inanılmaz. Şimdi burada buketler görüyorum. Bunlar
Evet, bu ölmez otudur. Tarih boyunca altınbaş otu olarak da bilinir. İmmortalya'dır diğer ismi.
çaya falan katıyorlar sanki onu.
Tabii tabii tabii, çaya katılır. Zaten hem yemek de bir şifa ya, içmek de bir şifa.
Ya alabilir miyim elime?
Tabii ki. Defne yaprağı, lavanta, tarçın, okaliptus, bunlar hep tarih boyunca hem koklandı hem de tüketilen ilaçlar, gıdalar, çaylar oldu.
Evet, inanılmaz. Bunda lavanta var.
Evet.
Sayabildiklerimi söyleyeceğim. Ölmez otu var.
Evet, üzerliktir bu.
Onu bilemedim işte. Kapalı tomurcuk gibi duruyor.
Evet, onun içini açtığınızda içinden üzerlik tomurcukları çıkar. Özellikle kötü ruhları uzaklaştırmak için tavada kavrulurdu. Burada da görebiliriz. Biraz serttirler. Evet.
Evet, kırdım bir tanesini.
Şurada küçük küçük tomurcuklar şeklinde çıkıyor parçaları.
İçinden ne çıkıyor şöyle bakacağım.
Bunları yakarlar. Hatta hemen kokusu da gelmiştir.
Evet ama değil, yani bu böyle çiçek gibi kokmuyor.
Tabii değil. Bu tohum çünkü. Bu tohum tohum kokar.
Evet, bu bayağı tohum kokuyor aynen.
Bu yüzden ateşli bir hastalık geçirdikleri zaman bu hani veba salgınlarında da kullanılmıştır. Tahta kaşıkla bakır tava gibi bir şeyde karıştırılarak tüttürülüp etrafta yayılır ki havadaki mikrobu kırıp başkalarına yaygınlaştırmasın diye.
Tarçın var.
Evet.
O bir de pembe bir çiçek görüyorum ama bir tane numunelik gibi girmiş böyle araya sanki.
Onlar gül yaprakları.
Gül yaprakları.
Hı hı.
Evet, çok güzel. Yani şu ne dikenli gibi olan böyle.
Adaçayı.
Bu.
Dağ adaçayı.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Dağ adaçayı. Zaten kokusundan da alırsınız. Çünkü adaçaylarının da türleri vardır.
Gerçekten öyle.
Farklı farklı.
Peki arada böyle tüylü bir şeyler görüyorum. Onlar dekor.
Dekor olarak <laughs> var. Çünkü bazı bitkilerin de şeyleri vardır, tüyleri var.
Evet.
Onları da hiç bozmadan koyuyoruz o şekilde.
Peki mesela uygulama şekli ne olmuş? Yani bugün mesela aromaterapide görüyoruz değil mi?
Uygulama şekli şöyle olmuş.
İşte difüzörler var.
Difüzörlerimiz var.
Ondan sonra ne bileyim böyle damlalık altında tea light işte mumla yakıyorsunuz.
Tea light'larımız aynen.
Su var. Su üzerine böyle damlayla damlattığınız bir uçucu yağın işte o suyun ısınmasıyla buharlaşmasını, yani birazcık da difüzörün yaptığını
Buhu. Bu buhu. O tütsü. Çok güzel bir şey söylediniz. Bunlar buhu. Yanan bir ateşin, ister hamam olsun, ister kaplıca olsun, ister evde yanan bir ateşle suyun kaynatılarak buharla çıkmasına buhu deriz. Özellikle solunum yolu hastalıklarında bunları yaptıklarını görüyoruz tarihte.
yanmıyor mu?
Aynen böyle dumanıyla. Bu ise ateş elementiyle, bu su elementi. O ateş elementiyle şifa verir, bu su elementiyle şifa verir.
Peki bunlarda kullanılanla onlarda kullanılan özler, bitkiler, şeyler farklı mı?
Ortak oldukları da var, ayrı ayrı oldukları var. Okaliptus, defne, biberiye gibi, nane gibi, kafuru gibi nefes ve akciğer rahatsızlıklarında iyi gelebilecek olanları genelde bunda kullanıyorlar. Havadaki mikrobu kırmak ya da yahut işte uzak kötü ruhları uzaklaştırıp hasta olmamak, korumak, kollamak yahut düğün törenlerinde, cenaze törenlerinde, mübarek gecelerde genelde tütsüler kullanılmış. Her ikisi de kullanılıyor farklı karışımlarla.
Evet. Şöyle bakıyorum burada bizde kafur var mı diye.
Tabii tabii.
Vardır muhtemelen, arkadaşlarım getirirler.
Ben kafur getirdim.
Getirdiniz mi? Bir de bunun plaka şeklinde aktarlarda bulabilirsiniz.
Tabii tabii.
Yani inanılmaz bir kokusu var. Aslında böyle biraz nane, işte okaliptus, birazcık da böyle ağaç kokusu var. Aslında bir tür çam ağacı reçinesidir kafur ve çok ilginç, sadece kokuda değil, yani koku konusunda da çok etkili. Nefes açma, işte belki burun tıkanıklıklarını giderme vesaire, ama vücudumuza uyguladığımız Ağrı kesici merhem yapımında da çok kullanılmış kafur ve bununla ilgili literatür kaynaklarında da yer alıyor. Böyle bir şeyde eziyorsunuz.
Dövülüyor.
Birazcık böyle yağ ile karıştırıyorsunuz. Mesela cildi en iyi geçen yağlar hangileri? Susam yağı diyelim. Onunla karıştırdığın zaman merhem gibi, ağrı kesici gibi de sürebilirsiniz. Böyle etkileri de var ama kokusu bambaşka.
Bu arada 2. Murat, yani Fatih Sultan Mehmet Han'ın babasından bahsediyoruz.
İnanılmaz.
2. Murat Mahmudi Şirvani'ye, hekimbaşısı, kafuruyla hangi hastalıkları ve hangi taşları kullanarak, ametist örnek olarak söylüyorum, taşları kullanarak tedavi edeceğine dair 590 sayfalık bir eser yazdırmış.
İnanılmaz.
Kafurdan çok fazla bahseder orada.
İnanılmaz.
Baktığınız zaman 600 yıl öncesi şifaların aslında bitkilerle olduğunu dair çok güzel tıp kitapları var.
Gerçekten.
Ama burada şifa doğru orandır. Hangi bitkiden, hangi oranda, hangi saatlerde toplamak. Örnek olarak sarı kantron 2 gibi toplanması gerekiyor. Gül sabah 7 ile 11 arası toplanması gerekiyor. Yasemin akşam vakti, menekşe akşam vakti toplanarak. Onların da bir toplanma saatinin aslında şifada doğru orantısı vardır. Doğru saatte koklanmak gerekir. Lavanta akşam saatlerinde koklanır, gül sabah saatlerinde koklanır. Portakal, mandalina 10 ila 12 arası koklanır, sitrus grubu. Tam enerjimizi yükselteceğimiz zamanlar. Öğleden sonra paçuli, akşam gece vetiver. Mür gündüz koklanır çünkü ay enerjisidir. Ay enerjisini çektiğinden dolayı mür kokusu gündüz koklanıyor.
Evet, bu kokuların saatleriyle ilgili şu anda sosyal medya hesaplarımızda da sizlere verdik. Hangi uçucu yağlar var, hangi kokan yağlar varsa onları da ona uygun kullanabilirsiniz.
Koklayabilirsiniz.
Evet, peki. Şimdi ne yapacağız burada?
Şöyle. Özellikle yatan ve yatalak hastaların başucunda şifalarıyla ilaçlarını verirken, şerbetlerini verirken ve dahil bu organik kömür.
Bu ne?
Şimdi bunu yaktıktan sonra bu doğal bir kömürdür.
Evet.
Şimdi bu bir görüntü.
Oo.
Gördüğünüz gibi. Şu şekilde, tabii ki içerisinde şu anda çam, sedir, maun ağacı var. Biraz da kafuru konuluyor.
Yani kafur da ilave edeceğiz.
Tabii. Ben biraz özellikle akşam saatlerinde yakacaksam,
Peki yağ söndürmeyecek mi ateşimizi?
yok bir damla. Şuraya kenarına o da dumanına etkilensin diye.
O ne damlası? Ne?
Bu ak günlük. Normalde bu akşam güneş doğmadan ya da battıktan sonra yapılır. Görüyoruz ki Mezopotamyalılar da bunu akşam gece rüyalarında mesaj çeksin diye sunaklara hastaya yatırıyorlar.
Nasıl mesaj çeksin diye.
Hasta olan bir kişi diyor kötü düşündün ya da görevini yapamadın, tanrılar seni lanetledi ve bunun rüyada mesajını alabiliriz diyor. Bunun üzerine ak günlüğü bunda dövüyorlar rahipler.
Hastayı sunağa yatırıyorlar. Hemen başının üstüne bu reçine gibidir koyuyorlar. Üç gece rüyasında gördüklerini rahipler yorumluyorlar. Hastalığın kaynağı hangi düşünceden geliyor diye. Uzak Doğu felsefesine baktığımızda da tepe çakrasının kokusu olarak karşımıza çıkıyor. Tutabilirsiniz şu şekilde. Eliniz yanmayacaktır.
Yanmaz değil mi?
Yok yok. Bu böyle yatan ve yatalak hastalığın etrafında ya da başında tutulan çok küçüktür bu, dikkat edersiniz. Bunlar biraz daha büyüktür. Yine bitkileri de yakarak kullanılabiliyor. Bunlar da yakılarak kullanılabiliyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela bu evet güzel bir şey. En ilginç koku sizce hangisi tarihte?
Tarihte bana göre mür çok ağır bir kokusu vardır bu arada.
Nedir mür? Bir çiçek mi?
Mür bir ağaç reçinesidir. Ağaçın hemen kök sıvısından elde edilir. <laughs> Çok farklıdır bu kokular. Böyle wow, çok güzeldir. Bizim gibi parfüme alışmış bir jenerasyon için bunlar biraz daha sıra dışı. Bu arada hem Selçuklu'da hem Osmanlı'da hem Semavi dinlerde de Perşembeden Cuma'ya bağlayan gecelerde genelde tütsü ritüelleri karşımıza çıkıyor.
Ha mesela biliyorum, yok hayır çok güzel bence.
Isınmış olabilir mi?
Çok tepesi ısınmış birazcık ama inanılmaz keyif aldım. Peki bir dakika, bu evimizde yapabileceğimiz bir şey aslında.
Evet.
Bugün artık hala satılıyor mu böyle şeyler?
Küçükler var. Aslında 1980-90'lı yıllarda çok vardı dedelerimizin elinde.
Bir de hazır çubuklar görüyorum böyle tütsü çubukları.
Onlara biz çok onay vermiyoruz. Çünkü kimyasallarla yapıştırıyorlar, silikonla yapıştırıyorlar. Gördüğünüz gibi bu toz halindedir. Bakın size göstereyim. Bunlar tozdur tütsü malzemeleri. Yahut şöyle uçucu malzemelerdir, uçucu yağlar. Dolayısıyla bunları bir arada tutmak için yapıştırmak lazım.
Evet, bunlar gerçekten çok iyi duruyor. Peki burada ne var?
Burada da yine bitkilerimiz var.
Kasım patı mı?
Aynen öyle.
Evet, tam zamanında. Kasım patıyı ne için kullanabiliriz?
Kasımpatıyı da birçok rahatsızlıklarımızda kullanıyoruz. Aynı sefalardaki gibi yağını çıkartarak sabit bazlı yağ elde ediyoruz.
Ha, evde bunun yağını çıkartamayız yani.
Kasımpatı evet mümkün değil.
Ne?
Yine uçucu, aynen öyle.
Buhar distilasyon falan.
Çiçeklerde zaten buhar distilasyonu gerekli. Kabuklu meyvelerde ise soğuk sıkımlar ama akgünlük mür içinde yine soğuk olarak dövme usulüyle yapılabilir. Bununla beraber uçucu yağların şifasını ağaçlarla, bitkilerle, yapraklarla birleştirdiğimizde çok daha iyi sonuçlar alırız. Şu anda yapacağımız da toplum arasında, topluluk arasında, törenlerde. Hatta hemen şöyle bir şey yapalım. Sandal, sedir, mür, akgünlük ağaçları var. Biraz ceviz ağacımız var, maun ağacımız var.
Direkt üstüne mi bırakacağım yoksa ha buraya bırakıyorum.
Şuraya bırakalım.
Peki.
Ben bir iki damla da mür ekliyorum. Biraz okaliptus koyacağım. Havadaki mikrobu kırmak için.
Havadaki mikrobu kırmak için okaliptus.
Evet.
O zaman evde mesela difüzörle okaliptus buharı yapsak etkili olabilir.
Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Şu an nezle yaygınlaşıyor. Kış aylarındayız. Onu karıştırabilirsiniz.
Evet. Bunu böyle güzel bir karışım haline getirdik.
Evet.
Evet değerli izleyenler, siz de evde bunu gayet güzel bir şekilde yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ondan sonra
Lütfen kendi tütsülerinizi kendiniz yapın. Şu şekilde. O elinize sağlık, şifa olsun.
öyle mi denir?
Şifa olsun. Bir de şunu söylerler. Niyet ve dilekse bu. Yıldızlar kadar parlak, gökyüzü kadar sonsuz olsun hayatının başarısı, niyetleri derler.
Evet, gerçekten gayet güzel <laughs> bir dilekle güne de başlamış olduk.
Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli.
Gerçekten sağ olun, var olun. Bence çok keyifliydi. Kokuları konuşmak tabii bitmez. İnşallah ilerleyen dönemde çok daha fazla gündeme getirmeye gayret ederiz diyorum ve Hayatın Ritminde yine programımızın sonuna geldik. Değerli izleyenler, merak ettiğiniz konular varsa sizler de aynen bunlar da olduğu gibi bizlere lütfen sosyal medya hesaplarımızdan yazın diyorum. Ve tabii ki ekranlarınıza gelen iletişim kanallarımızdan sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa bunları da sürekli dile getirebilir. Cevaplarını bizler aracılığıyla arayabilirsiniz. Ve Hayatın Ritmi'nin bir sonraki bölümünde görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Sağlıkla kalın.